Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Arkadaşlar size şu anda çiçek dikimi yapacağım ve size de bunu göstermek istiyorum. Acemi olanlar varsa, çiçeği sevip de ay ben nasıl ekeceğim, nasıl dikeceğim, nasıl bakacağım diyenler varsa izlesinler lütfen. Aldığım çiçek arkadaşlar kırmızı renkte, yıldız yumrusu adında. Ve arkadaşlar ekimi falan zaten burada yazıyor. Biraz sonra oraya geçeceğim. İlk önce ben çiçeğimi ekmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar ve yıldız yumrumu da size şöyle göstermek istiyorum tabii ki. Şirin dur kızım. Dur kızım. Bakın arkadaşlar yıldız yumrusu bu şekilde. Adı üstünde yıldız yumrusu. Yumru yumru. Şöyle bakın. Ama bunlar böyle ayrılmışlar. Bakın ayrılmışlar. Ayrılmış olanları da ayrı dikeceğim zaten. Arkadaşlar ilk önce şöyle güzel bir gübre toprağımızı alıyoruz. Bunu böyle arkadaşlar döküyoruz. Detayları kaçırmayın diyorum. Etraf batıyor. Olacak o kadar artık. Ben şuraya bir başka bir çiçek ekimi yapacaktım. Ki onu sonra yapacağım zaten. Burada bir toprağım vardı. Şöyle arkadaşlar. Saksımızın yarısına kadar arkadaşlar toprak koyuyoruz. Yarısına kadar. Yarısına kadar toprağımızı koyuyoruz. Yeterli sanırım. Evet yeterli. Bakın arkadaşlar bu yıldız yumrusunu da koyduğumuz toprağın içerisine şu şekilde bakın zaten bu şekilde yıldız gibi duruyor. Şu şekil bakın kök tarafı bakın şurada. Bunu böyle toprağın üzerine yerleştiriyoruz. Ve üzerine arkadaşlar bakın bu ayrı olanlar da vardı ya şunlar. Bunlar. Bunları da bakın gösteriyor zaten. Arkadaşlar bunları da koyuyoruz içerisine. Şöyle çiçek severler tam mevsimi Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayları dikim yapabilirsiniz bunu. Ve üzerine arkadaşlar toprakla tekrar kapatıyoruz. Çok kolay. Böyle kapattık üzerini.
Bu şekilde göstermek istiyorum size. Bakın. Bakın şöyle. Bakın. Arkadaşlar bu şekilde kapattık. Ve üzerine şimdi güzel bolca suyunu vereceğiz. Şöyle döküyoruz suyunu. Bolca suyunu veriyoruz. Ve bunu ektikten sonra dış mekanda bekletin arkadaşlar. Benim balkonum olduğu için ben balkonda zaten bakacağım bu çiçeğime. Bu çiçek arkadaşlar bahçesi olanlar bahçelerine de ekebilirler. Ve bolca suladık. Hatta bayağı bir oldu su sanırım. O kalsın. Bayağı bir suyunu aldı arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane şey alalım. Onun içerisine kalan suyunu arkadaşlar, tabaktaki kalan suyunu aktaralım. Ben şunu şöyle yapayım. Hiç endişelenmeyin, olur böyle şeyler. Bakın şöyle şuraya koyalım biz bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle suyunu döktüm. Çünkü sulamayı bol yapmak lazım. Ama tabii ki evin içerisi olduğu için haliyle buradan da su çıkabiliyor. Bahçeniz falan varsa dışarıda falan ekmenizi tavsiye ediyorum. Ha, evde de ekebilirsiniz. Ama etraf böyle biraz toprak olacak. Olacak o kadar. Çünkü onun çiçeğini alacaksınız siz. Arkadaşlar ekimi bu şekilde ve şöyle söyleyeyim size. Bu çiçek boyu zaten 75 ila 100 santim arası oluyor çiçeği. Çiçeklenme zamanı da arkadaşlar Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayı oluyor. Yani dikim derinliğini falan size gösterdim. Bakın. Şu yarıya kadar toprağı dolduruyorsunuz. Zaten köklü kısmını elinizle zaten görüyorsunuz. Bir yönü yıldız gibi, bir yönü de kök. Kök kısmını koyuyorsunuz. Yarıya kadar toprağı doldurduk. Kök kısmını da koyuyoruz toprağın üzerine. Üzerine de arkadaşlar bolcana saksıyı şöyle bitirene kadar da güzel toprağını dolduruyoruz. Üzerine de bolca güzel bir sulamasını yapıyoruz. Balkonu olanlar balkonlarına koysunlar. Balkonlarında çok güzel bir şekilde o zaten çimlenmeye başlayacak, yeşermeye başlayacak. O zaman zaten göreceksiniz. Hatta keyifle bekleyeceksiniz çiçeğini. Bakın şöyle bir çiçek olacak. Bakın güzelliğine bakın.
Çok güzel değil mi? Asya lalesi diye de geçiyormuş. Bakın kırmızı kırmızı. Arkadaşlar bunun her rengi var. İstediğiniz renginden alabilirsiniz marketlerden. İstediğiniz renkleri var. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Çok kolay bir ekimi, çok kolay da bir bakımı var. Şirin dur kızım. Tamam, toprağı yapma öyle. Şirin kedim <laughs> toprağı delmeye çalışıyor da. Arkadaşlar toprağı kurudukça suyunu verirsiniz. Balkonunuza koyun. Ondan sonra izleyin. Bakın size nasıl güzel bir çiçek verecek. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.